Başvekili Gladstone “Ellerinden Kur'an-ı Kerim'i almadıkça Türkleri mağlup edemeyiz” dedi ve bunu yaptılar. Elimizden Kur'an-ı Kerim'i aldılar ve biz de onların esiri olduk. Şimdi ama biz bunu böyle algılamıyoruz. Biz kendimizin Kur'an dışı daha esaslı bilgilere kavuştuğumuzu düşünüyoruz. Modern insanlar olduğumuz için daha güzel bir dünyamız var diye düşünüyoruz. İşte bu salonda öyle bir şey, yani modern bir yer burası. Modern insan Avrupa'da doğdu. Nasıl doğdu? Türkler mağlup edilebilir sayıldıktan sonra bunlar kendi varlıklarının neye istinat ettiğine dair bilimsel, felsefi ve sanat yüklü bir dünya inşa etmeye başladılar. Yani 17. yüzyıldan itibaren Avrupa'da bugün modern bilim dediğimiz şey canlandı. Felsefe aynı şekilde Descartes'la beraber çok önemli bir aşama kaydetti. Ve <clears throat> ilk modernlik işareti Avrupa'da ve büyük ölçüde İslam dünyasında kabul edilen kâinat tasvirinin terk edilmesiyle oldu. Yani Immanuel Kant'ın Kopernik Devrimi dediği şey oldu Avrupa'da ilk önce. Kainatın ya da evrenin merkezinde dünyanın olmadığı, güneşin sabit kaldığı, gezegenlerin onun etrafında döndüğü, bu gezegenlerden bir tanesinin de dünya olduğu fikri Avrupa'da Galip geldi. Kopernik devrimi. Şimdi burada da modernleşen insanlar işte birileriyle alay etmek, onların örümcek kafalı olduğunu söylemek için hala dünyayı öküzün boynuzunda duruyor sanıyor salak gibi laflar söylüyorlar. Kendileri çünkü çok iyi biliyorlar Kopernik devrimini. İlk mektebe giden çocuklar öğretmenlerinden işte portakalı gösteriyor öğretmen, bunun etrafında dönüyor falan filan diye. Bunları öğreniyorlar. Tamam, bu doğrudur yanlıştır o ayrı hikaye. Fakat bu Kopernik devrimi dolayısıyla olan şeyi anlamamız lazım. Bu olan şey tabii ki İslam Orta Çağı'ndan Hristiyan dünyasına naklolmuş felsefi yaklaşımlar, ta Antik Yunan'dan beri gelen bir takım faraziyeler vesaire vesaire, bütün bunlar rol oynuyor. Yani dünya merkezli bir kainat fikri terk edildiği zaman modern insan kendini nasıl algılıyor biliyor. Bunu bir anlamamız lazım. Modern insan artık dünya merkezde değilse ve sıradan bir gezegende yaşıyorsak, üstelik Giordano Bruno'nun da iddia ettiği gibi, yani Giordano Bruno Kopernik devriminin geride kaldığını, aslında sadece öyle güneş sistemi yok diyordu Bruno. Galaksiler var vesaire, bunları ilk söyleyen adamdı ve onu yaktılar. Giordano Bruno kazıkta can verdi, yanarak. Kilise hükmünü o şekilde verdi. Ama Galileo Galilei tamam görüşlerimi geri alıyorum dedi. O ölümden kurtuldu. Yani dünya dönmüyor, efendim sabit duruyor. Öbür güneş, ay onun etrafında dönüyor dedi. Yani kabul etti şeyi. Ondan sonra da insanlar tabii Galileo'yu temize çıkarmak için işte ama gene de dönüyor dediğini falan ilave ederler. Onlar hepimizin sevdiği masallardır. <clears throat> Şimdi ama bu Kopernik devriminin hakim olmasıyla beraber başımıza ne gelmiştir? Önemli olan o. Kopernik devriminin palavra olduğunu düşünsen de herkesin içine bir kurt düştü. Yani dünya kainatın merkezinde değil.
Alelade bir yerdeyiz. Önemsiz, önemsiz, bulunduğumuz yerin önemi yok. Daha önemli yerler olabilir. Yani dünyada bulunmak kıymetli bir şey olmaktan çıktı. Çünkü dünyanın kendisi kıymetli bir şey olmaktan çıktı. Merkezde değil artık. En önemli yer değil. Bu insanların kafasına bir kere girdi. Bunu bugün modern dünyayı oluşturan ikinci şey takip etti. Darwin. Evrim teorisi. Bu sefer bunu tabi cerh eden, saçma bulan birçok şey ama bir kere insanların kafasına insanın tür olarak gelişme sonucunda doğmuş bir şey olduğunu, yani Darwin'in kuramının bilimsel değeri falan filan değil ama insanların kafasına böyle bir şema nakşedildi. Kabul etse de etmese de. İnsanlar bir kere tabii mekteplerde okutulduğu için ister istemez sınıf geçmek için dahi olsa onları doğru saymak zorundaydı insanlar. Ama Kopernik'ten sonra başımıza gelen şey buydu. Neydi? Dünya önemli bir yer değil ama değil, insan da önemli bir şey değil. Yani ne yani maymunlarla ataları aynı. Ondan sonra zaten işte tek hücrelilerden gelişmiş gelişmiş böyle bir şey olmuş. Yani insan olmak öyle kıymetli bir şey değil. Nihayet o da bir tür. Bu fikri içinde taşıyarak insan kendine nasıl bakabilir? Kendi hakkında bilinci nasıl edinebilir? Günah, sevap konusunda bir fikre varabilir mi? Hayır. Yani ben de nihayet bir hayvanım. Bunun günahı sevabı ne olacak? Yani kedilerin günahı yoksa benim de günahım yok diye düşündü insanlar. Modern insanı etkileyen, daha doğrusu modern insanı kendini tanımaktan alıkoyan üçüncü şey Psikanaliz oldu. Sigmund Freud'la başlayan, aslında tabi bilinç, bilinçaltı meseleleri Freud'dan daha önce vaz edilmiş meselelerdir. Fakat bunu dünyada okur yazar insanların kafasına sokan Freud oldu. Freud, <clears throat> Jung, Adler, bunlar bize şunu gösterdiler. Yani insanın bir bilinçli hayatı vardır. Ama bu buzdağının görünen kısmı kadardır. Asıl bizim zihin mekanımız suyun altında bulunan daha büyük kısımdır. Bilinçaltı bilinci tesiri altında tutar. Yani insan aklı başında bir yaratık değildir. Birçok başka tesirler altında insan davranışı dediğimiz şey aslında birçok türün davranışının karma karışık hale gelmiş ve hiçbir zaman rasyonel karar vermesine imkan tanımayan böyle tuhaf bir şeydir. Saldırgan, bencil bir yaratık olarak insanı anlamak mecburiyetin, saldırgan, bencil, haz düşkünü bir yaratık olarak anlamak ve yani irrasyonel olan bir yaratık olarak anlamak mecburiyetinde kaldığımızı düşünürüz. Yani Batı'dan bize ithal edilen insan imajı netice itibariyle bizim insan şerefine yakışır bir hayat yaşamamıza mani olan bir mantalitedir. Bütün bunların Kur'an'dan öğrendiklerimizle hiçbir bağı yoktur ve hepsi Kur'an'ı inkar etmemizi kolaylaştıran şeylerdir. Dolayısıyla biz hem Kur'an-ı Kerim'in Allah kelamı olduğunu kabul edip hem de Batı tarzı bilgilenmenin işimize yaradığı doğruyu keşfetmemize yardımcı olduğu fikrini taşıyorsak bir kere sahtekar insanlarız demektir. Hangisi bunların? Yani hiçbir konuda samimi değiliz. Birbirimizi aldatabildiğimiz kadar işleri yürütebiliyoruz manasına gelir.